Of, anne başım ağrıyor. Sende ağrı kesici var mı? Aa evet var. Al. Sağ ol. Hop nereye? Su doldurup içeceğim. Böyle yutacak halim yok ya. Gerek yok ki, niye kendini boşuna yoruyorsun? Al. Anne sen bunun çantanın içine dökülmesinden korkmuyor musun? Aa hayır. Bardağı dik bir şekilde koyduğum için dökülmesi imkansız. Hop bekle. Ne var? Bunu içmeden önce bir şeyler yedin mi? Yo gerek yok. Niye sordun? Yo yo gerek var. Al bakayım. Bu ne zamandan beri çantanda? Aa merak etme daha yenidir. Zehirlenmezsin. Tamam. Of sağ ol anne. Aa doğru ya. 3 gündür beyaz tişörtümü arıyorum. Onu gördün mü? Aa evet burada. Onu yıkıyordum. Çantanın içinde çamaşır makinesi mi var? Hı hı. Tamam. Ben bilgisayarda çalışmaya gidiyorum. Aa bekle bekle, bilgisayarın tam burada. Aa bekle, buraya koyduğuma emindim. Sanırım ikinci çantaya koydum. Anne niye çantanın içine başka bir tane daha çanta koydun? Ha bu çantada yer kalmazsa diye ben bu çantayı koydum. Al. Tamam. Ben işe gidiyorum. Aa bekle, seni oraya bırakayım. Çantayla mı? Hı hı. Hı, tamam.